Evet, bugün iş konusunu çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi iş nedir? İş kuvvetle yolun çarpımıdır. Sakın unutmayın. En önemli formül budur. Peki işi biz W ile tanımlarsak F çarpı X bize neyi verir? İş verir. Şimdi bakın arkadaşlar. M kütleli bir cisme F kuvveti X yolu boyunca uygulanıyor. Burada çekilen yol çok önemlidir arkadaşlar. Ona dikkat edeceksiniz. Bana sorduğu soru şu. Diyor ki yol boyunca yaptığım iş nedir? Nedir arkadaşlar? F ve X'in çarpımıdır. Peki burada iş kütleye bağlı oldu mu? Olmadı. Demek ki iş kesinlikle kütleye bağlı değildir. Diyeceksin hocam burada nasıl bir soru sorabilir bana? Şöyle bir soru sorabilir. Der ki M kütleli bir cisim verir. F kuvvetiyle X yolu boyunca çektim. Yapılan iş nelere bağlıdır diye sorar. M, F ve X der. M'e bağlı mı? Değil. Neden? Biraz önce gördük. Kütlenin artması veya azalması benim işi kesinlikle etkilemez. Kuvvet önemli mi? Evet önemli. X önemli mi? Önemli. Demek ki F ve X'e bağlıdır. Şimdi bakın olayın içine sürtünmeyi de alacağım. Neler değişecek? Bakın arkadaşlar, M kütleli bir cisme F kuvveti B noktasına kadar uygulanıyor. Nereye uygulandığı çok önemli, ona dikkat edeceksiniz. Peki güzel. Bize sorulan soru şu. Yapılan işi bul dedi. Şimdi hemen yazıyoruz. Yapılan iş neydi arkadaşlar? Yapılan iş F ile X'in çarpımıdır. Peki uyguladığım kuvvet ne kadar? F. Çektiğim yol ne kadar? X. O zaman benim yaptığım iş nedir arkadaşlar? Fx'tir. Peki diyeceksin ki hocam şu sürtünmeyi işin içine almadık. İşte burada en önemli bilgi budur. Sürtünme kuvveti işi kesinlikle etkilemez. Sürtünme kuvveti neyi etkiler? Elimize kalacak olan net enerjiyi belirler. Burada buna çok dikkat edin. Peki hocam net enerjiyi sorsaydı ne yapacaktık? O zaman şunu yapıyorsunuz. Yaptığınız işten neyi çıkartacaksınız? Sürtünmeye giden enerjiyi çıkartacaksınız. Peki biz sürtünmeye giden enerjiyi nasıl buluyorduk? Sürtünme kuvvetiyle sürtünme yolu çarparak buluyoruz. Güzel. Yaptığım iş bu. W. Peki sürtünme enerjisi nasıl buluyorduk? Sürtünme kuvveti ne kadar? F bölü 2. Yol ne kadar hocam? X kadar. Süper. Çıkarttığımız zaman işte bu bizim elimizdeki nedir arkadaşlar? Net iştir. Bu net iş aslında benim cismimin kazandığı neyi gösteriyor bu yatay yolda? Kinetik enerjiyi gösteriyor. Yani bana B noktasındaki kinetik enerji nedir deseydi ne diyecektim? Kinetik enerji Fx bölü 2 diyecektim. Çünkü elimde kalan enerji bu cisme kinetik enerji olarak geçti. Çünkü cisim ne yaptı arkadaşlar? Bir ıs kazandı. Peki şimdi diyeceksin ki hocam bunu yorum sorusu olarak soralım. Bakın soralım. M kütleli bir cisme F kuvveti B noktasına kadar uygulanıyor. Güzel. Yani X yolu boyunca uygulandığı tanımlandı bize.
Yapılan iş nelere bağlıdır diye sordu. Dedi ki iş nelere bağlıdır? Güzel. Şimdi burada yorumlar olacak. 1. Kütle. 2. Kuvvet. 3. Yol. 4. Sürtünme katsayısı. Şimdi ben ne biliyordum arkadaşlar? İşte buraya yanılmayın sakın. İş nedir? Hemen yazıyorum. Nedir? Uygulanan kuvvetle neyin çarpımıdır? Yolun çarpımıdır. Bitti. Kütleye bağlı mı? Değil. Sürtünme katsayısına, zeminin sürtünme cinsine bağlı mıdır? Değildir. Çünkü o net işi belirliyor. Neye bağlı? F'ye bağlı. Neye bağlı? X'e bağlı. O zaman cevabımız ne çıkar arkadaşlar buradan? 2 ve 3 olduğunu rahatlıkla söyleriz. Kelimelere dikkat edin, ne soruyor. Şimdi belki burada şöyle bir yargıya kapıldınız. Hocam hep kütleyi biz yok ediyoruz. Demek ki bu soruda kütleleri almayacağız. Öyle bir düşünce oluştu diyebilirsiniz. Fizikte dikkatli olmamız gereken soru türlerinden biri geliyor karşınıza. Bakalım düşüncemiz doğru mu? M kütleli bir cisme, sürtünme olmasın arkadaşlar. M kütleli bir cisme F kuvveti T süre boyunca uygulanıyor. T süre boyunca ne yapmışım arkadaşlar? Bu cismi buralara kadar çekmişim. Güzel. Bana sorduğu soru yine aynı. İş nelere bağlıdır diye sordu. Nelere bağlıdır diye bir soru sordu. Aşağıda yargıları var. İşte mesela ne olabilir? M, ikinci şıkta F, üçüncü seçenekte de T. Nelere bağlıdır diye sordu. Şimdi sakın hemen M, F'ye, T'ye atlamayın. Ne yapacağız ilk önce? Hocam önce X'in formülü, yani işin formülü F çarpı X yazarız. Süper. Devam edelim. Dikkat ederseniz burada X kayıp. Uyguladığım kuvvet ne kadar? F kadar. Tamam, güzel. F'yi yazdık. X. Şimdi X'i benim bir yerden çekmem lazım. Burada ivmeli hareket olduğu için X nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 AT kareyle bulabilirim. Yani benim cismimin aldığı yol 1 bölü 2 AT karedir. Tamam mı? Tamam. Güzel. Peki buradaki A'yı kurtaralım. A neydi? İvmeydi. Biz ivmeleri nasıl buluyorduk arkadaşlar? F eşittir MA'dan. İvmeyi bulmak istiyorsak ne yapıyoruz? Uyguladığım kuvveti, net kuvveti kütleye bölüyorum. O zaman A yerine F bölü M yazarım. Ve buraya ne yazarım? T kare. İşte ben arkadaşlar yolu belirledim. O zaman X yerine şu ifade yazarsak 1 bölü 2, tamam arkadaşlar, ne çıktı? F bölü M çarpı T kare. Evet arkadaşlar, işin neye bağlı olduğunu belirledim şu anda.
Dikkat ederseniz kütle formülde kaldı mı? Kaldı. F'ler duruyor mu? Duruyor. Demek ki benim bu soruda yaptığım iş kuvvete bağlı mı? Bağlı. Neden? Formülümde duruyor. Zamana bağlı mı? Bağlı. Kütleye bağlı mı? Evet, bak kütle burada belirleyici bir faktör. O zaman kütleye de nedir? Bağlıdır. Demek ki soru tarzlarına dikkat edeceğiz. Mesela bu soruda bakın kütleye bağlı oldu. Biraz önce yaptığım soruda kütleye bağlı değildi. Peki devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu örneğimizde M kütleli cisme F kuvvetleri şekildeki gibi uygulandı. Birinde yatay düzlem, birinde cismi yukarı doğru çıkarıyorum, birinde de yukarıdaki cismi aşağı doğru çekiyorum. Burada yapılan iş W1. Burada yapılan iş arkadaşlar W2. Buradaki iş de W3 olduğu tanımlandı. Dedi ki bana işler arasındaki ilişkiyi kur dedi. Başlıyorum. İş neydi? F çarpı X'ti. Bitti. Peki buradaki işi bulalım. Nedir? Uyguladığım kuvvet ne kadar? F. Unutma. Uyguladığın kuvvete bakacaksın. Net kuvvet değil. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam burada mg sin alfa var. Ben sana net kuvveti bul demiyorum ki. Yapılan işi bul diyorum. Yapılan iş nedir? Senin uyguladığın kuvvettir. Ne kadar çektik? X kadar. Bitti. Buradaki işi buluyorum. Uyguladığım kuvvet ne kadar? F. Ne kadar çektim? X kadar çektim. Yine yaptığım iş nedir arkadaşlar? Fx'tir. Bu cismin yüksekten gelmesi, aşağıdan gelmesi beni etkilemedi. O zaman yapılan işler nedir arkadaşlar? Birbirine eşit olduğunu gördük. Diyeceksin ki hocam daha farklı bir örnek yapalım. Daha farklı bir soruyu şöyle sorarım size. Burası A noktası olsun, burası B noktası olsun, burası C noktası olsun. Şimdi örneğimiz şu. Yine kuvvetlerimizi uyguluyoruz. X yolu boyunca çekiyorum. Size sorduğumuz soru A noktasındaki, B noktasındaki ve C noktasındaki kinetik enerjileri bul diyoruz. Ha, demek ki elimde kalan bir enerji soruyor. Başlıyorum. Burada yaptığım iş ne kadar arkadaşlar? Fx kadar. Bu yaptığım iş direkt olarak kinetik enerjiye döndü mü? Döndü. Başka enerjiye dönüşmedi ki. O zaman benim A noktasındaki kinetik enerjim nedir? Yaptığım iştir. Süper. Sürtünme yok. Peki buraya geldim. Burada ben bir fx'lik iş yaptım mı? Yaptım. Ama benim cismim ne oldu arkadaşlar? Yüksek bir yere çıktı. Yüksek bir yere çıkarak ne kazandı? Bir potansiyel enerji kazandı. Demek ki yaptığım işin bir kısmı nereye gitti? Potansiyele gitti. Demek ki B noktasında kalan kinetik enerjim budur. Yani Fx eksi mgh'tır. Süper. Geldik buraya.
Burada bir iş yaptık mı arkadaşlar? Evet yaptık. Fx. Peki benim yaptığım işin üzerine bir de potansiyel enerji eklendi mi? Çünkü cisim yukarıdan geldiği için üzerinde bir potansiyel enerji var. Demek ki yaptığım işin üzerine bir de ne eklendi? Potansiyel enerji eklendi. O zaman benim C noktasındaki kinetik enerjim ne olmalı? Fx artı MGH olmalı. O zaman sonuca gelirsek kinetik enerji arasındaki ilişkiyi soruyorsa ne deriz? EC büyüktür EA. Sonra da ne gelir arkadaşlar? EB gelir. Dikkat edin, ne soruyor? Önemli olan sorulan soruyu yakalayabilmek. Şimdi arkadaşlar bu örnekte M kütleli bir cisme F kuvveti B noktasına kadar uygulanıyor. Yani nereye kadar uyguladığıma çok dikkat edin. Önemlidir. Nereye kadar uyguladık? B'ye kadar uyguladık. Süper. Size diyorum ki C noktasındaki kinetik enerjiyi bul. Güzel. Sürtünmeli bölgelerin AC arası olduğunu ve sürtünme kuvvetinin F bölü 2 olduğu söylenmiş bize. Şimdi bu çözümleri yaparken ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Her zaman başlangıçtaki enerjiyi nereye eşitlemeliyiz? Son enerjiye eşitlemek zorundayız. Şimdi başlangıçta bir kere ben bir iş yapıyorum. Yaptığım işi bir bulayım ben önce. Ne kadarlık iş yaptım? F çarpı nereye kadar çektim arkadaşlar? B'ye kadar çektim. Demek ki ben buna 2x'lik yol aldırdım. Bu benim yaptığım iş arkadaşlar. Bu benim işim. Peki bana sorulan soru nedir? C noktasındaki kinetiği soruyor. Benim cismim şuradan C'ye gelene kadar sürtünmeli bölgeden geçti mi? Geçti. Kaç tane sürtünmeli bölge kullandı? Bir burayı kullandı, bir de burayı kullandı. O kadar. O zaman sürtünmeye giden enerjiyi nasıl bulacağız? Neydi? Sürtünme kuvvetiyle neyi çarpacağız? Sürtünmeli yolun uzunluğunu çarpacağız. Süper. İşte bu da arkadaşlar nedir? Benim ısıya, sürtünmeye giden enerjimdir. Demek ki ben F çarpı 2x iş yaptım. Sürtünmem de Fx. Bunları birbirinden çıkarttığım zaman ne kalıyordu arkadaşlar? Elimdeki net iş kalıyordu. Bu net iş de nedir? İşte benim C noktasındaki kinetik enerjimdir. O zaman işlemi bitirirsek arkadaşlar ne çıkar bizim C noktasındaki kinetik enerjimiz? Fx olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Mantık bu. Evet arkadaşlar, M kütleli bir cisme F kuvveti uygulayarak A noktasına kadar çekiyoruz. A noktasına kadar ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu cismi çıkarıyoruz. Güzel. Bize sorulan soru zeminde sürtünme olmadığı söylendi. Dikkat edin onlara. Sürtünme var mı yok mu onlara dikkat edin. Bize dedi ki A noktasındaki kinetik enerjiyi bir bul bakalım dedi. Ne yapacağız önce? Önce ben ne kadar iş yaptım onu bulmalıyım. Birinci durum işi buluyoruz. Bulalım.
F çarpı çektiğim yol. Bakın X ve X, 2x çekmişim. Bu benim yaptığım iş. Süper. Sürtünme var mıydı? Yoktu. Olsaydı onu da işin içine katardım. Peki ben bu kadar iş yaptım. Benim cismim şuraya geldiği zaman ne kazandı arkadaşlar? Çünkü ben net enerji lazım bana. Ne kazandı arkadaşlar? Yüksek bir yere çıktığı için ne kazandı? Bir potansiyel enerji kazandı. Peki diyeceksin hocam potansiyel enerjiyi nasıl bulacaksın? Potansiyel enerji nedir? Buradaki kütleme M dersek M zaten. Şu X arkadaşlar burası nedir? Şurası 30 derece ise bu yükseklik ne olmak zorunda? X bölü 2 olmalı. O zaman benim ne olmalı arkadaşlar? Potansiyel enerjim nedir? M G X bölü 2'dir. İşte bu da benim nedir? Kazandığım potansiyel enerjidir. A'daki kinetik nedir o zaman? A'daki kinetiği bulmak istersek ne yaparız? F çarpı 2x'ten neyi çıkarırız arkadaşlar? Mg x bölü 2'yi çıkarır, sonuca ulaşırız. Hocam diyeceksin bunlar parametreler farklı çıktı. Bunu kurtarırız bir şekilde. Nasıl kurtarırız dersek şöyle deriz, hemen kurtarma, yani net bir şık bulmak isterseniz. F'in size bir sayı olduğunu tanımlarız. Mesela F'in mg olduğu söylenir size. Deriz ki F'in de mg olduğu tanımlandı. Hemen buraya ne yaparsın? Burası ne çıkar? 2mgx olur. Burası neydi arkadaşlar? Mgx bölü 2'dir. Çıkarttığımız zaman ne çıkacak arkadaşlar burası? 3 mgx bölü 2 benim neyimdir? A noktasındaki kinetik enerjimdir. Şıklara indiğim zaman bunu işaretlerim. Olay biter. Dikkat edin, sürtünme olsaydı bir de burada ne yapacaktım? Sürtünmeyi hesaplayıp olayı bitirecektim.